Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün köprü yapma oyunu oynayacağız. Yani bugün köprü Monte'yi izleyeceksiniz. <laughs> Neyse, fazla uzatmak istemiyorum. Direkt videoya geçmek istiyorum. Bunu her videoda söylüyorum. Farklı bir artık giriş şekli falan bulmam lazım. Neyse, hemen başlayalım. Ben de bilmiyorum aslında oyunun tam olarak ne olduğunu. Playboard üçe hoş geldin. Görev, görevlerin köprüleri inşa edip araçları bayraklara ulaşabilmesini sağlamak. Devam etmek için tıkla diyor. Okey. Seç diyor. Yol. Yol. Tak. Çat çat çat. Hemen şöyle yaptık babacım. Şunları da. Ya kardeşim. Ben böyle yapmak istemiyorum belki. Neyse. Eğitim. Tutorial'dayız şu anda. Tamam. Kopyala ve yapıştır kullanarak ikinci bölümü inşa ederken biraz zaman kazan. Önce bununla basılı tut diyor. Tamam. Kopyala diyorum. Yapıştır dedim. Yapıştırdım. Okey. Başlat diyorum. Geçiyor mu? <clears throat> Bir zahmet geçsin. O kadar malzeme harcadık. Ben daha az malzemeyle de yapardım bunu. Güzel. İnşaat. Şimdi. Kopyala yapıştır yapamıyoruz. Yapamıyoruz çünkü aynısı değil. Şimdi yolumuzu yapalım. Tamamdır. Yolumuzu yaptık. Şimdi tahta kullanmamız lazım. Hı, abi, abi şöyle bir şey yapsak. Çat. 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 Şunu şöyle yapsak. Ben üçgenlemesine bir şey istiyorum. Şöyle çat, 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 çat. Abi bu kadar basit aslında, biliyor musun? Benim babam da köprücüydü. Benim babam köprü mühendisiydi de. Tamamdır. Bu da bitti babacığım. Oğlum bir şey diyeyim mi? Acayip bir yolda. Bunlar kolay baba bizim için. Aha. Başladı bizim mesai. Şimdi şöyle çat, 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 çat.
Topa doğru bam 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 gidecek.
Senin baban da mı köprücüydü be? Şimdi. Bu ne? Otomatik üçgenleştirme. Kapalı kapalı. Şimdi bir dakika, o nasıl bir şey lan? Aa, bunu açsak mı lan? Aa, bu ne? Bunu açmayacağım. Hayır. Hayır, kapalı. Öyle bir şey yok. Gerek yok ona. Şimdi babacım, bizim bu adamın buradan geçmesini sağlamamız gerekiyor. Pat, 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 pat. Çok oldu, çok oldu, çok oldu. Sil onu. Sil bunu ya. Ana. Arkadaş bir şey diyeyim mi? Bak abi. Ya abi bu nasıl bir küp? Ben nasıl bir kralım ya? Bak adam şimdi nasıl küp hop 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 geçiyor. Bu kadar basit ya oğlum. Bu köprünün ismini Monte Köprüsü koyacağım kardeşim. Bak ya, Allah'ım şunun güzelliğine bak ya. Bak, deli gibi para kazandırıyor böyle. Tamam, şimdi buradan böyle üçgen bir köprü uzatacağım babacığım. Bak. Şimdi sana bir yol yapalım. Oğlum bir şey diyeyim mi? Aslında benim köprü mühendisliği okumam gerekiyor. Benim ben sucu da çöpçüyeceğiz. Harcanıyorum ama. Şimdi. Şimdi nasıl bir şey yapalım sana? Çok geniş yaparsak düşer. O yüzden sana şöyle bir şey yapacağım. Çat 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 gideceğim.
Tamam, şimdi böyle denemek istiyorum babacığım. Ben muhteşem... Ee... <laughs> Tekrar deneyelim. Abi bu niye böyle oldu ya? Herhalde kenarlarını almadığımız için. Şimdi. O daha bütçemiz varmış. Tamam tamam. Yapıştır. Şuralara yapıştır. Çat. Çat. Şöyle. Anam. O yanlış oldu. Aa, sinirim bozuldu. Ben bir muhteşem bir köprü mühendisiyim. Bana böyle hatalar yaptırmayın lütfen bak. Bunlar tamamen sizin suçunuz. Bak ya. Abi bu, bu bir kere olmaması lazım. Bu bağlantılı mı? Ama bağlan, bağlı olup olmadığını anlamıyorum ki. Şimdi çat. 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 Tamam. Tamam, şeyimiz var. Gelirimiz var. Oğlum biraz kötü bir köprü mü oldu sanki? Oğlum. Zor. Ya olmuyor. Oğlum benim süper zeka bir adamım. Onların olması lazım. Lanet olsun. Abi yok olmuyor. En baştan başlayacağım. En başta nasıl başlıyorum? En baştan başlamak istiyorum. Köprüyü yükle. Senaryoya dön. Köprüyü yükle. Hayır, senaryoya dön diyorum. İnşa et diyorum. Ama ben bunların hepsini silmek istiyorum abi tek seferde. Bu niye yok? Temizle. Evet. Şimdi. Ben senin yalanlarına kanmıyorum kardeşim. İlk başta bizim şöyle bir yola ihtiyacımız var. Hemen yolumuzu yapalım. Aga bak. Şimdi bir köprünün olmazsa olmazı nedir? Ağırlık merkezidir babacığım. Biz ağırlık merkezini buraya yüklersek ne olacak? Buralar boş kalacak. Bizim bunun için ağırlık merkezini genişletmemiz gerekiyor. Bizim aslında burayı şöyle yapmamız gerekiyor. Ulan bu benim aklıma daha önce niye gelmedi lan? Dur bir dakika, geri al. Onu çok az yaptık. Şimdi. Ya abi. Şöyle. Şöyle. Tamam. Tamam abi, olayı çözdüm ben. Tamam, olayı çözdüm kardeşim. Bu kadar basit aslında. Ağırlık merkezini şöyle yapıştıracağız. Şimdi abi siz kimsiniz lan beni kandırıyorsunuz? Hop. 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 Aa, olmadı o. Niye öyle oldu? Ana sıçtık. Bir şekilde ha şöyle yapsak. Şöyle yapacağım. Ha aynen, şunları da öyle yaparız. Şimdilik şöyle gel. Hoppa, baba, baba, bu mükemmel bir köprücülük ama bunu yanlış yaptık. Ya yemin ediyorum var ya bak. Beni koyacaksınız köprülerin başına. Diyeceksin ki al Yusuf yap. Ben, bak o köp bak bakayım o köprüler yıkılıyor mu kardeşim?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bak bakayım o köprüler yıkılıyor mu? Biraz bütçenizi kısabiliriz ama bu insan güvenliği baba önemli. Şunu da yaptık mı tamam. Bak bakayım yıkılıyor mu kardeşim? Bu kadar babacım ya. Bak adam nasıl geçti oğlum. Mükemmel ya. Abi bu iş benden sorulur. Zaman çizelgesi. Allah çok da önemli değil. Şimdi abo baba bu ne? Hiçbir şey yok. Şimdi o çelikten yapabiliyor. Mükemmel. Tamam. Normal yaptığımızın aynısını yaparız. Oo. Şimdi şöyle bir İstanbul Köprüsü yapsak. Çat çat çat. Şöyle tamam. Şimdi çelik köprü yaptığımız için şöyle çat çat yaptık. Şöyle çat çat. Oraların arası dar, buraların arası geniş anasını satayım. Olmadı ki. Buraları biraz kısmamız lazım. Ah. Bunu da aynı şekilde yapmak istiyorum. Böyle yapabilmem için. Tamam, şimdi bunları da buna göre ayarlıyorum. Ayarlayamıyorum. O zaman ne yapıyoruz babacığım? Şurayı siliyoruz. Şurayı ne yapıyoruz? Biraz daha yakına gelecek şekilde yapıyoruz. E, oluyormuş. Al. Şunu şöyle yaptık mı? Bu köprünün geçmeme ihtimali yok babacığım. Bak şimdi. Ben gerizekalı mıyım acaba? Ben bu oyunu oynamak için fazla mı salağım? Allah Allah. Buradan yıkılıyor. Niye yıkılsın ki abicim? Dur bakayım. Olmadı böyle. Şimdi. Temizle babacığım. İlk önce bir yol yapmamız lazım. Böyle çat çat. Tamamdır. Şimdi yolların, bütün yollara şey gelecek şekilde çok yükseltmeyeceğim. Çok yükseltmeyeceğim. Ama otobüsün geçmesi lazım. Otobüs nerede? Şurada. Tamam. Şöyle geçmesi lazım. Yanlış oldu. Allah Allah. Simetrime tüküreyim. Niye böyle oluyor ya? Şöyle bir üçgen gelecek işte oğlum. Hah, şöyle. Tamam. Şöyle. Tamam. Çok iyiyiz. Böyle gitmesi lazım. Neden az önce yıkıldık? Çünkü az önce simetri yoktu.
Ağırlık dağılımı güzel olmadığı için oldu. Yoksa biliyorsunuz abi, Yusuf Baba hata yapar mı? Biz zaten köprülerimizi tasarlarken biz bunları da buralarda birkaç kere deniyoruz. En sağlam olacağı şeklini buluruz. Öyle köprülerimizi yapıyoruz. Yani bizim köprülerimizden rahatlıkla geçebilirsiniz. Tamam. Bir böyle deneyeceğim. Ondan sonra... Ya şimdi bu köprü niye yıkıldı? Bana onu anlatır mısın lütfen? Tamam, şimdi tekrar deniyorum. Patron, dostum, Benson bu köprüye çok kızacak. Para bitti ha. Bir daha deniyorum. Tamam ya, ya ben şeyleri koymayı unutmuşum ya. Neyse ki merak etmeyin, böyle güzel uygulamalarımız var. O yüzden sıkıntı olmuyor. Bakın tak diye geçiyoruz. Bu basit baba ya. Bunlar benim için kolay şeyler. Baksana. Ya bak ambulans geçecek, adama yetişecek. Adamın ninesi ölüyor orada. Adam beni bekliyor. Tamam. Yani diyor ki ya nasıl olsa Yusuf Baba yapmış bu köprüyü. Bu ambulans iki dakikada gelir buraya. Merak etme dostum, babaanneni kurtaracağım, bekle.
Hocam ne oldu bize?
Sıçtık biz. Ne? Sıçtık. Hayatımız kaydı, mahvolduk.
İki dakikada bak nasıl bir köprü yapıyorum. Şimdi köprünün temelinin çelik olması lazım. Çünkü alt tarafı çökerse her yere boku, boku yer babacığım. Ama bak kenarlar da çok önemli. Kenarlar çok uzak. İlk başta şurası. Şöyle bir... Bir dakika, şöyle iki tane... Ana buraya yapamıyor muyuz lan? Ha, yapabiliyoruz. Tamam, çok güzel. Bakacağım. Onların simetrisi çok önemli. Bak bunu yanlış yapmışsın mesela. Mesela. Ha, o çok iyi lan. Bunun çizgisi belli oluyor. Çok iyi. Şöyle yaptım. Şimdi bunları tahta yapmamız lazım. Buraları tahta yapmamız lazım. Şunu şöyle yaptık. Şöyle. Şunları da şöyle yaptık. Önemli olan kenarlar ve orta. Şimdi burayı şöyle şöyle yaptık. Şuraya yapışıyor mu? Yapışmıyor. Şimdi şuraya yapıştırdık. Ama orası sıkıntılı çıkabilir. Sıkıntı çıkarabilir. Aha, yapmıyor. Dur. Onu geri alıyoruz. Tak tak. Tak. Şimdi seni şöyle yapıyorum. Umarım yetişirsin oraya. Yetişiyorsun. Çok güzel. Şimdi şöyle şöyle yaptım. Şimdi oralara yetişmiyor. Sıkıntı baba. Tamam, şuralardan üçgen üçgen şeklinde yapacağız. Şöyle üçgen şeklinde alttan desteklenecek şekilde yapmamız gerekiyor. Tamam, buraları yaptık. Şimdi düz bir çizgi çekmemiz lazım. O bir. Bir de buraları birbirine bağlamamız lazım ve bu yine uzak kalıyor. Orada sıçarız. Şimdi Şuradan düz bir çizgi çekmemiz gerekiyor. Ana yetişmiyor birbirlerine. Çok kötü oldu bu ya. <gasps> Ah, merak etme. Babaanneni yetiştireceğim. Merak etme. Şimdi. O zaman bunları bir şekilde ayarlamamız lazım. Biraz daha kısa, biraz daha uzun. Dur. Şimdi. Taşıma diyor. Bunu bir şekilde şöyle. Aa tamam tamam, böyle yapabiliyor musun? Bu mükemmel, tamam. Tamam, bunu böyle ayarladık. Tamam, bu da güzel. Şimdi şöyle ayarlamamız lazım. Çok yamuk geliyor babacığım. Aa şurayı şöyle, şurayı şöyle. Tamam. Şu güzel. Tamam, böyle olması lazım. Tamam. Şimdi tahtamıza geçiyoruz. Tak, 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 tak. Aa bak burası kötü olmuş. Orayı bir kere düzeltmemiz lazım. Çat yapıyoruz. Ve tahtamızı uzatıyoruz. Tamam, çok güzel. Şimdi şöyle tekrardan devam ediyoruz. Tat. Çat, çat. Bunun buraya gelmesi lazım babacığım. Tamam. Şimdi, şimdi şöyle. Tamam, oraya da şunu şöyle dur. Şunu şöyle babacığım şuraya oturtturalım. Tamam, çok güzel. Şimdi seni şöyle alıyoruz. Çat. Abi bir şey diyeyim mi? Bak şimdi bu köprünün yıkılma gibi bir ihtimali var mı? Yok babacığım. Yıkılamaz ki. Nasıl yıkılsın oğlum? Şu köprüye verdiğim emeğe bir bak. Şu köprüdeki mühendislik harikalıklarına bir bak. Hani bir kere köprü, hani fizik kanunları kıyamaz bu köprüyü kıyamaz. Şunun, şunun görkemine baksana ya. Abi sen hayatında böyle bir köprü gördün mü kardeşim? Bak izleyen kardeşim sana soruyorum. Sen hayatında böyle bir köprü gördün mü? Başlat babacığım. Şu an test aşamasında sadece merak ediyorum. Taşıyacak mı babacığım? Bu kadar baba tikte ya. Yani oğlum ben söylüyorum size. Bak gördün mü kardeşim? Babaanneni çok beklettim mi? Bekletmedim. Kaç dakikada yapmışım? Gözükmüyor. Olsun. Olsun. Kardeşim ben gittim tek oturuşta yaptım mı? Yaptım. Adamın babaannesi yaşıyor kardeşim. Şimdi oturmuşlar çay içiyorlar. Yani çok da önemli değil. Bak güzel de para kazandırmışız. Şimdi çift köprü. Oo babacım.
Arkadaşlar burada bitirmek istiyorum. Ee, eğer güzel bir like gelirse, ortalama like'larımızın üstünde bir like gelirse bunun ikinci bölümünü de çekerim. Yani yine oynamaya devam edebiliriz. Yani zaten sizin isteklerinize göre video çekiyorum. Yani baktığınız zaman hangisini beğenirsiniz, hangisini de yorumlarda belirtirsiniz. Ben şu, abi şunu çek, abi bunu çek dediğiniz zaman ben çekiyorum zaten alabildiğince. Şimdilik Undertale serisinde, serisindeyiz zaten. Undertale serisi de bitti mi ondan sonra da şeye geçeceğiz, Deltarune'a geçeceğiz. Ama arada sırada böyle farklı videolar atacağım. Yani seviyorum arada böyle farklı şeyler denemeyi. Hem sadece Undertale'e boğmamış olurum kanalı. Yani hem de böyle farklı şeyler izlemeyi seven insanlar da, e, kanalımızdaki, topluluğumuzdaki hani abonem olan insanların da farklı şeyler görmek isteyenler de arada sırada böyle farklı şeyler görür. Herkes sürekli Undertale sevecek, Undertale izleyecek diye bir şey yok. Neyse fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet siz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.